Evet, e, saygıdeğer arkadaşlarım, e, bu katıl butonu ile ilgili nazane bir iki şey söylemek istedim. Ara sınav, final bütünlemeler, akademik takvimden bahsediyorum. Ayrıca e, üniversiteyi bitirip ya da dördüncü sınıfta olup kamu kurum sınavlarına hazırlanan, K P S S A grubu sınavlarına hazırlanan öğrencilere dönük özel, ayrıntılı, e, içinde ciddi konu anlatımı ve püf noktalarda içeren soru çözümleri yapacağım. Kısa metotlar, uzun çözümler, pratik çözümler vesaire. E, ne olur e, yanlış anlamayın. Çok nazane, çok küçük bir hani bağış gibi, armağan gibi bir rakamla katılacaksınız arkadaşlar. Hani bu emeğin çok küçük, çok nazane bir e, karşılığı olsun dedik. Ne yapalım? Yani İsmet Hoca da üç beş bir şeyler alsın. Ne olur? Hani ben de e, bir şeyler e, kazanayım, böyle az buçuk bir şeyler edeyim diye düşündüm. Hani utanıyorum, çok daha bunları ifade edebilecek bir insan değilim. Katıldığınız için, e, bu ilgi alakanız için, maddi manevi bu e, bağ için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Saygılar.